Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bunu demek zorundayım. <laughs> Neden bilmiyorum canım. <laughs> Herkese merhaba. Kanalım bilmiyorum. <laughs> Herkese merhaba. üç kilo verdim. Yani biri yok biri var. üç kilo verdim. Nasıl verdim? Çok mu diyet yaptım? Hayır. <laughs> Yememden kıstım mı? Hayır. Pasta da yedim. <laughs> Popeyes da yedim. Her şeyi yedim. Allah ne verdiyse. Yani normal <laughs> zamanda yemediğim kadar yedim. Anlatıyorum şimdi. Siz de şok olacaksınız. Nasıl verdi bu? Ben de bilmiyorum. Ama söyleyeceğim. Şimdi yirmi dört Şubat'tan devam ediyorum. Ee, normal iş yerinde çıkan fırın makarna, çorba, kapuska, portakal böyle bir yemek vardı, onu yedim. Öğlen yemeği. Sonra akşam çok yorulduğum için akşam yemeğine Popeyes bir de patates böyle söyledik dışarıdan ama neden? Çünkü ben çok yoruldum. Bu hafta bir şey öğrendim. En sonunda onu söyleyeceğim size. Dışarıdan söyledik bunu. Daha sonra iş yerinde de ekstra olarak böyle şekerli olaraktan portakallı hazır Türk kahvesi varmış. Böyle arkadaşımızın biri getirmiş. Tadına bakmak istedim ben. Yani niye bakmıyorum? Ben de baktım. Hayır, yani kendime kısmak zorunda mıyım? Tabii ki de değilim. Yani ben de hiç geri kalmadım. Ertesi güne geçelim. O yirmi dört Şubat'ta sadece onları yedim. yirmi beş Şubat bana tatildi. Nefis bir kahvaltı yaptım. Tabii ki de öyle. Nefis bir kahvaltı ama bir gör. Sonra iki saat bisiklet sürmeye gittik. Hareket olsun. Hayatımıza değişiklik olsun diye. Hmm, var burada yer, gel. Allah sıcak. Ee, öleceğim galiba. Yolumuzu falan kaybettik. Köpekler kovaladı. Başımıza gelmeyen kalmadı ama <laughs> direndik. <laughs> İşin sonunda aradığımız yerin burnumuzun dibinde olduğunu gördük. Çok kötüydü. Neyse. Bunu başka bir gün belki anlatırım. Sonra akşamleyin tabii ki de çok yorulduğum için kardeşim sağ olsun makarna yaptı bize, aç kalmayalım diye. <laughs> Ve ben makarna yedim. Çok sağlıklı beslendim. Yani müthiş, öf bir gör. Neyse devam edelim. O gün o kadardı. Dur, adım sayılarını söylemedim. İlk günkü adım sayımız altı bin yedi yüz. yirmi beş Şubat'ta tatil gününde altı bin dört yüz adım. Hedefimiz on bin. Ha, henüz ulaşabilmiş değiliz ama olsun, ulaşacağız. yirmi altı Şubat iş günüydü. O yüzden de böyle adım sayısı fazlaydı, onu söyleyeyim ilk başta. on bir bin yüz yetmiş beş adım atmışım. Maşallah, nazar değmesin. Sonra o gün <clears throat> Müthiş gün. Ben o gün pasta yedim. Yani biliyorum nasıl bir diyet diye sorguluyorsunuz ama <laughs> yedim.
Benim doğum günüm olduğu için tabii ki yemek zorunda kaldım.
Onun sayesinde yemiş oldum. Öğlen çorba, bulgur pilavı, pırasalı fırında bir şey böyle üstünde kaşar. Tam olarak adını bilmiyorum, kusura bakmayın. Çirkin duruyordu ama çok güzelmiş maşallah. Sonra armut. <laughs> Armut yedim. Sağlıklı bir alışveriş yaptık o gün eve geldiğimde. <laughs> Bunu söylemesem olmaz. Sağlıklı bir alışveriş. Abur cubur yoktu. Benim için zordu ama işte hayat. Ton balıklı salata yaptım. Hayatımda ilk defa yedim. İyi. Sonuna gelince yemedim ama, <laughs> ama itiraf ettim. Hoşuma gitmedi. Ayrı ayrı daha güzeller. Bir dahakine ayrı ayrı yapacağım. Sonra çorba içtim. Sonra akşamleyin kalori yakmak için dans. yirmi yedi Şubat. Yine ben işe gittim. Nöbete gidiyordum. Biliyorsunuz hemşireyim. Ee, yine ben o gün nöbete gitmeden önce <laughs> nefis bir kahvaltı yaptım. Evet, dillere destan. Sonra Coco Pops yedim. Ama ay Coco Pops. Söyleyeyim. Ay kardeşim kızıyor. Neyse işte Coco Pops, Pops mıdır nedir ondan yedim. Böyle top top kakaolu bir şey. Sütle karıştırıyorsun. Anlamışsınızdır umarım, anlamışlardır. Neyse bisiklete bindim kırk beş dakika falan. Bugün bisikletle geldim. Daha doğrusu bisiklete bindim kırk beş elli dakika. Şimdi merdivene çıkıyorum. dokuz kat. Ay çok yoruldum. İyi gidiyoruz, güzel. Görüşürüz. Tamam, sonra merdivenlere yürüyerek çıktım. Akşam yemeğinde şimdi nöbette olduğum için on altı saat boyunca böyle pörtlek gözlerle uyanık kalmak <laughs> zorunda olduğum için yedim. Çok güzel yedim. Nohut aldım. Üstüne pilavın üstüne de ayrıyeten döktürdüm. Üstüne çorba, işte yoğurt. Çok güzel yedim. Ama nasıl mutluyum. Öf, bir gör. En sevdiğim yemekler. Neyse güzelce yedim ama ondan sonra da hiç acıkmadım. Maşallah. Sabaha kadar süt, süt, <laughs> sütlü kahve, sonra çay, süt değil, sütlü kahve. Sonra o gün yedi bin beş yüz, ay otuz adım, aynen yedi bin beş yüz otuz adım atmışım. Adım sayısını tamamlamak için dedim ki boş boş oturacağım ama böyle bir aram vardı, yarım saatlik falan. Dedim o arada neden yürümüyorum? Servisin içine bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya yürüdüm. Hastanede adım sayısı tamamlarken.
Tamamladım yine böyle yedi bin adım falan oldu işte. iki bin adım attım ha yalnız. Adım adımdır, korkmayın, adım atın.
Adım adımdır, korkmayın, adım atın.
yirmi sekiz Şubat <laughs> üç bin adım. Yani neden? Çünkü o gün daha tatil, nöbet çıkışı bir gündü. O yüzden az bir adım oldu. Onu da gece attım zaten nöbette. O gün tek öğün yemek zorunda kaldım. Çünkü akşam saatini kaçırdım. Uyandım. Öğlen uyandım saat bir iki gibi artık işten gelince uyuduğum için. Uyandım. Biberli, biber yoğurtlaması yaptım. Egeliler bilir. Sonra domates salatalık yedim yanına. O kadar. Akşamında böyle kivi. Sonra değişik bir baharat çayı varmış. Baharat çayı dedim kilo verdirtiyormuş ama leş. Tavsiye etmiyorum. İğrenç. İçmeyin. <laughs> Kendinize yapmayın bunu. Normal spor yapın. Ben öyle yapacağım yani. İçmeyeceğim öyle şeyler. Sonra zencefil çayı, onu seviyorum o yüzden. bir Mart. yedi, yedi yüz adım. Neden? Çünkü evdeydim. Hiç dışarı çıkmadım. Bir markete gittim geldim. Şimdi yine harika bir kahvaltıyla günüme başladım. Çok güzeldi. Harikaydı ama şimdi. Neyse. Daha sonra şey yaparım. Fındık yedim şöyle azıcık. Akşama da yulaf lapası yaptım. İlk defa denedim. Çok hoş muydu? Değildi. Ama yedikten sonra bayağı doyuyorsun. Onu fark ettim. Salata. Sonra azıcık bir Coco Pops. Coco Pops. Ballı mix. <laughs> Şu an baskı altındayım. Rahat konuşamıyorum. Bugün yine bu, bu sefer muhteşem bir kahvaltı yaptım. Daha sonra <clears throat> Coco Pops yedim. Tantuni yedim. Yine Coco Pop, Coco Pops yedim. <laughs> iki bin beş yüz adım da attım. Şimdiden sonra işte atarsam bir yüz elli iki yüz daha atarım işte, o kadar. Başka bir şey yok. Ee, diyet serüvenim bu kadardı. Ne öğrendim onu söyleyeceğim. Şimdi yemeklerimi bir gün önceden hazırlamazsam, yani bir gün önceden hazırlarsam bir gün sonraya yorgun olduğumda böyle hazıra konmayacağım. Yani ne söylesek ne yapsak falan filan diye düşünmeyeceğim. O yüzden bu haftanın planı şöyle bir şey. Bir gün önceden e, yani mesela bugün ne yapacağım? Yarın ne yiyeceğim? Brokoli. Ben bugün akşamdan brokoli yemeğimi pişirip dolaba atıyorum. Yarın gelip ısıtıyorum. O ısınırken işte kendimi iyi hissettiğim anda da yeni yemeğimi yapıyorum. Yani karnım tokken yemeğimi yaparsam karnım açken böyle değişik şeylere, işte Popeyes'tir, ne bileyim başka şeylerdir saldırmayacağım. <laughs> O yüzden bunu öğrendim. Bir de normal beslenip abur cuburu pek yemeyip, tamam yemiş olabilirim azıcık ama olsun. Yine bırakmadım, pes etmedim. En önemlisi bu. Hani Popeyes yedim aman yarın da yiyeyim ama sonra da yiyeyim demedim. Diyetime devam ettim inatla ve üç kilom gitti. Ee, ve benden bu kadar şimdilik. Çok da güzel anlattığımı <laughs> düşünüyorum. Anlatamamışım. Olsun. Kendinize iyi bakın. Kendimce çabaladım. Güzel anlatmaya çalıştım. Birileri ne derse desin. Tamam mı? Hoşçakalın.